Merhaba gençler. Bugün final kontrol iki ile e, çözüm yapacağız. Burada tabii gene açıyla başlayan bir soru var. Şimdi ilk okuduğumuzda böyle tabii gene hikayeleştirilmiş bir soru olduğu için aslında ikizkenar üçgen mantığında bir soru. Mesela sizden B C üzerinde B H eşittir H K olacak şekilde bir K seçmenizi istiyor. Sonra bu K noktasından A C'nin tam ortasında bulunan T noktasına da bir dik çizerek destek olmasını istiyor. Ve bunlar da orta nokta olduğu için tabii biz hani hep bahsettiğimiz şu aslında adı orta dikimi olan hem dik hem eşit olduğunda şu hamleyi yapıyordunuz. A K'ya çiziyordunuz ki o zaman burası ikizkenar geliyor. Bu ikizkenarsa bu da ikizkenar oluyor. Yani şu B C A dediğiniz açı kırk derece. O zaman burası da kırk derece. Yani dış açı seksen, burası on, burası on. Yani toplam altmış derece diye biliyorsunuz. Şimdi iç teğet çember merkezi demiş K noktasına üçgenin, A B C üçgenin ve şu tuttuğu çubuğun A C'ye paralel olduğunu söylüyor. Tabii iç teğet çember merkezi ve paralelliği hatırlayacak olursanız şöyle bir şey diyorduk. Ne zaman ki biz bunları şöyle birleştiriyoruz ki bu Z harfinden alfa ve şu da ikizkenar geliyor. Eğer burası iç teğetse ve bunu da çizdik. Bu da beta, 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 bu da buna eşit oluyor. Şimdi burada E L uzunluğu dediği uzunluk şu uzunluk altı. E C dediği uzunluk şurası dört. Zaten soruyu bu çözdürecek. Eğer K C'yi birleştirirsen iç teğet olduğu için bunun açıortay olduğunu görürsün. Tabi Z harfinden de şuraya alfa dersen o zaman burası dört, burası dört oluyor. Yani toplam uzunluk on olmuş olur. Şimdi katlama sorununa artık alıştık. Yani geriye açacağımızı biliyoruz. Ee, katladığı eksenin eğer aynı doğru üzerinde kalıyorsa, daha doğrusu o nokta aynı doğru üzerinde kalıyorsa dik olduğunu biliyoruz. Mesela şimdi burada şunu geriye doğru açtığınızda şu açı doksan derece ki zaten kağıt eşkenarda burası altmış. Yine bunu geriye doğru açtığınızda şurası doksan derece, burası altmış. Sorunun bilgi kısmında E B üssü dediği yer bir.
E bu açı otuz derece. otuzun karşısı bir ise doksanın karşısı iki. O zaman burası da iki. Ee, A üssü F iki. Yani bu iki. Bu da iki. O zaman burası dört. Burası dört. dört, sekiz, on, on iki. Normal ağırlık merkezi ile ilgili bir soru. Yani şimdi burada bu noktalarda bulunan üç arkadaş ağırlık merkezinde bulunan eve doğru yola çıktıklarında, daha doğrusu eve ulaştıktan sonra evden çıkıp bu sefer kenarların orta noktalarına ilerliyorlar. Yani bunlar birbirine eşit olmuş oluyor. Yani burası ağırlık merkeziydi zaten. X'e iki x dediniz, Y'ye iki y dediniz, A'ya iki A dediniz. Ee, ilk başta yani eve giderken aldıkları yol evden çıkıp kenarın orta noktalarına gittikleri yoldan yüz yirmi fazla. Bu ne demek? Yani iki x artı iki y artı iki a eşittir x artı y artı a artı yüz yirmi. O zaman x artı y artı a eşittir yüz yirmi. Yani iki x, iki y, iki z toplam iki yüz kırk oluyor. Bir üçgende kenarların orta noktalarını birleştirerek elde ettiğiniz üçgen alanı, yani şunları şu şekilde eşit demişse alanların dördü de birbirine eşit oluyordu. Bunu benzerlikten de söyleyebiliriz. Alanların oranından da söyleyebiliriz. Tabii bizden istediği de bu zaten, işte oluşturmak istediği rekreasyon alanı bu. Bu durumda dinlenme bölgesi alanı dediği alan şu içeride kalan alan. O da tüm arazi, arazinin dörtte birine eşit diyebiliyorsunuz. Bu beş miydi? Burada normal bir benzerlik sorusu var ama şimdi tabii şuna göre bakacaksınız. Mesela burası iki metre. Şimdi bu iki metre, bu altı metre, burası on iki metre. Ve burada ne yapıyoruz? Şimdi direkt olarak yapacağımız şey şu. Mesela artış miktarı yapabiliriz. Bakın iki metreden altı metreye, hani ya da şöyle yapalım yine. Şunu paralel çizelim. Bu da iki metre. Burası dört metre. Burası iki metre. Burası on metre. E dört bölü on, iki bölü beş benzerlik oranı. O zaman iki T'ye üç T, yani iki A'ya üç A.
E üç A'ya üç metre ise iki A'ya iki metreyi alacaksın. E buradan buraya yedi metreydi. Demek ki ne kadar gelmesi gerekiyor? beş metre gelmesi gerekiyor. Şimdi soruda şu önemli. Hani normalde verdiği uzunlukları yerine yazdığınızda işte D C uzunluğu sekiz demiş. B C uzunluğu on demiş ve bir yer daha vardı. A kapısının bahçenin E köşesinin uzaklığı, yani şurası altı. İşte bu sekiz, burası on standart. Ama soru köküne dikkat et. C köşesinden yapılan en kısa yürüyüş yolu. Yani şurasının dik olmasını söylüyor aslında. E bu da alandan mümkün. Yani on çarpı sekiz dediğiniz zaman seksen tüm alan yapıyor. E şunu çizerseniz bu yarı alan yapacağı için bu alanda kırka eşit oluyor. Bu yola h derseniz h çarpı on bölü iki deyip h eşittir sekiz bulabilirsiniz. Ve gelelim bir benzerlik. Aslında yani böyle bir papyon şeyi var ama tam bir papyon değil. Yani papyon tamamlanmamış. O zaman biz bunu tabii ki o aşamaya getireceğiz. İşte A D uzunluğu T iken D C uzunluğu iki T. B F uzunluğu üç A iken F D uzunluğu iki A. Şimdi bunu şöyle uzatıp da şöyle çizdik. E ne olacak şimdi? B H'nin E A'ya oranından bahsettik. Şimdi buraya ne diyelim? X diyelim dersek, şuraya X dersek, bu bir bölü üç olacağı için burası üç x oluyor. Peki bu madem bir papyondu, yani şu papyona göre konuşalım o zaman. Şuna şöyle. Burada mesela üç A'nın iki A'ya oranı varsa demek ki üç x'in de iki x'e oranı olması gerekiyor. O zaman buraya x kalıyor. Yani şunun rengini değiştireyim birazcık. Şuradan da şu papyona göre konuşacağız ya. Burada bire üçlük bir papyon var. Yani buraya T dersen burası üç T oluyor. Ya da buraya artık ne diyelim? Y diyelim bari karışmasın karşısıyla. iki T'ye dört Y düşerse T'ye Y düşüyor. B H'nin E A'ya oranı. Bu iki değil mi? Pardon. Çünkü bire iki idi ya, iki T'ye T yarısıysa o zaman dört Y'ye iki Y olması lazım. Yani B H üç, E A iki, üç bölü iki dersiniz.
Şimdi bu altmış derece, yani normal bir eşkenar üçgen gene olayı. Tabii dik çizdik. doksanın karşısı sekiz, otuzun karşısı dört, burası iki, burası dört kök üç. Şimdi şu açı alfa doksan, beta, beta doksan, alfa. Şuraya bir dik çizdim. <coughs> Şimdi normalde burası on birim. Yani burası o zaman dört birim. İşte biz bu otuz, altmış, doksan ya. Şimdi otuzun karşısı doksanın karşısı x ise burası x bölü iki olacak. O zaman burası da dört eksi x bölü iki. Şu da x kök üç bölü iki olacak. Şimdi bu üçgenle bu üçgen benzer olduğu için mesela alfanın karşısında şuraya yazalım iki var. Buradaki alfanın karşısında şu betayda x kök üç bölü iki var. Beta'nın karşısında dört kök üç var. Beta'nın karşısında dört eksi x bölü iki var. Şimdi içler dışlar çarpımı yapacağız. O zaman şu iki direkt dört eksi x oldu. dört kök üçte de x kök üç bölü ikiyi çarparsak bu iki ile bu dört sadeleşti iki. iki kök üçte kök üçü çarparsak da altı x mi yapıyor? Şurası. Bu sekiz. Şu parça hmm, şurayı yanlış yap. on altı dedim burası. Bir dakika. Şunu sileyim. Şunu bir daha yazayım. Çünkü toplam on altı. Yani burası o zaman on eksi x bölü iki oluyor. Tabii şey aynı. Ee, kural, kural değil mi de çözüm tekniği aynı olacak. Gene alfanın karşısından yazayım. Alfanın karşısı iki idi. Bunda zaten bir hata yoktu. Bu da x kök üç bölü iki eşit. Beta'nın karşısı dört kök üç. Beta'nın karşısı on eksi x bölü iki. İçler dışlar yaptığınız yirmi eksi x eşittir. Çarptığınızda bu da dört kök üç çarpı x kök üç bölü iki. Yani altı mı yapıyor? altı x yapıyor. yedi x yirmiye eşit. Yani x eşittir yirmi bölü yedi oldu. Buradaki alan sorusuna bakın şimdi. Mesela şu alanla şu alan Eşit olacak çünkü. Şunu aslında şuradan yapalım. Önce açıları bir yazalım. Yani şurada şu açıya on beş dedik. doksan, yetmiş beş, doksan, on beş, yetmiş beş. Ama şimdi yetmiş beşin karşılarına bakarsanız bu da sekiz, bu da sekiz. O zaman bu üçgenler eş. Yani şurası ortak alan olduğuna göre bu alana S yazarsanız bu alanda S olacak. Şu alanda A. E peki S dediğiniz yer şu, şu üçgene bakarsanız on beş, yetmiş beş, doksan üçgeninin karşısı, yani karşılığı daha doğrusu. O zaman şu diki çizdiğinizde e, bu yükseklik iki olacak. Taban sekiz olduğu için iki çarpı sekiz bölü ikiden sekiz deme fırsatımız olacaktır. Şimdi oranları yazın. Mesela B E'ye tabi altıda buluşturacağız ya bunları. B E'ye üç K yaz. B F'ye iki K yaz. Burada da K yazacağız. Değil mi? Şimdi şu üçgenin paralelliği ikinin beşi oranı olduğu için iki bölü beş olacak. Sonra bir bölü dört, yani K'nın dört K'ya oranı eşittir. beş bölü e, x artı iki derseniz yirmi, yani on sekiz yapıyor. Şimdi bunlar orta noktalarmış. E'de D'de orta noktalar. En kısa yoldan koşarak gidiyorlar. Tabii şunlar birbirine eşit. A C on dört orta noktalar bunlar yedi yedi. A B on beş beş. Şu uzunlukta bir. Şimdi K D uzunluğu ile ilgili şurası da en kısa idi. O zaman şuralar dik değil mi? Aslında bu ne oldu? Şuradaki nokta hani orta dikmelerin kesim noktası, yani çevrel çember merkezi de diyebiliriz. Şunu çizersem bu yedi, bu bir ise burası kırk dokuz artı birden elli, beş kök iki oluyor. O zaman tabii bu da dik olacak en kısa olduğu için. Burası da beş oldu. E zaten K D uzunluğunu sorduğu için cevap beş geldi. Şimdi açıkenar bağıntılarında e, özellikle bu soruları hani derslerde de söyleriz. Şekilli verdiğinde biraz sıkıntı oluyor. Çünkü hani çizime bağlı çözümler yapıyoruz. Ama şimdi kendimiz çizeceksek de o olabilecek ihtimallerin hepsini düşünmek gerekiyor. Ne demek istiyoruz?
Mesela şimdi bir tane A B C üçgeni çizdim. Yani rastgele çizdim. Şurada D eleman A C olacak ve A D eşittir D C olacak bir D noktasından B C olan uzaklığını dört yazdım. Şimdi bizim normalde A B ile ilgili olan kısmı bulmamız için şurayı paralel çizip işte bu dört ise buna sekiz deyip o zaman cevaba dokuz dememiz lazım ama hiç kimse bana bu açının geniş açı olduğunu veya bu üçgenin yüksekliğinin dışarıda olduğunu söylemiyor. Yani ben bu düşünceye tabii kendim de inandığım için şunu düşünemeyebilirim. Yani şunlar eşitken e bu bir dik üçgen olursa bunun uzaklığı dörtgen bu sekiz olur. O zaman benim bu ihtimaller arasında alacağım en küçük A B değeri aslında sekiz olur. Yani soruda çizim yapmadığı için bu çizimi bizim düşünmemiz gerekiyordu. Bu soruda da şöyle bir şey anlatayım. Şimdi bu son, yani soru kökünde daha doğrusu tam sayı değerleri sonucunu diyor ya, tam sayı değerleri farkı olacak bu gençler. Zaten çok da problemli bir soru değil. Şimdi X, Y yazdığınızda e, bu toplam böyle eğer çevre vermemiş de üçgenin kenarlarını ayrı ayrı vermişse en uzun iki kenar toplamından küçük oluyordu. Yani yirmi iki. Şimdi burada o toplamın şeyini istediği için söylüyorum. B P C üçgenine bakarsanız altı küçüktür x artı y dersiniz. O zaman altı küçük x artı y küçük yirmi ikiden bunun en büyük değerini yirmi bir, buranın en küçük değerini yedi bulduğunuzda işte bunların o farkını soracaktı. O da on dört dedik. Bu az önce o e, hani bir zil gibi bir şey vardı. Onu çalan soruda da anlatmıştım. Eğer iç teğet çember merkezi ve paralellik aynı anda verilmişse, yani bu alfa bu alfa ise Z'den burası da alfa olacak. Yani buna x yazarsan bu da x olacak. İşte burası beta, burası beta. Z'den bu da beta. Bu y ise bu da y olacak. Peki B I uzunluğu altı, I C uzunluğu sekiz. Şimdi bu iç teğet çember olduğu için, yani normal formüle göre bakarsanız şu açının doksan artı A bölü iki olması gerekiyor ki o zaman bu geniş açı demek oluyor. Geniş açı olunca da B I C üçgen için bakarsak x kare büyük otuz altı artı altmış dört x kare büyük yüz. Yani karesinin yüzden büyük olması, sayının ondan büyük olması ama üçgen eşitsizliğine göre. Tabii on dörtten de küçük olacağı için işte on bir alır, on iki alır, on üç alır deyip üç diyebiliriz. Burada tabii hani şöyle bir kural da geliştirdi ama şimdi biz normal çözelim. Mesela şu alanın bu alanın oranı üç bölü on sekiz yani bir bölü altı. O zaman benzerlik oranı daha doğrusu bir bölü kök altı. Ama baktığın zaman sonuçta aynı şey olacak. Yani gene bunun bunu alan oranı bir bölü altıya gidecek. Yani buraya S yazarsan burası da beş S olacak. O zaman da beş S'e yirmi düşüyorsa buraya dört düşüyor. Bir başka deyişle bunların çarpımlarının da eşit olması mümkündür. Hani hiç bunlara bulaşmadan. O zaman yirmi dört artı on sekiz dediğinde de toplam kırk iki doğru cevap olur. Şimdi paralellik olduğu için tabii gene şöyle bir güvende hissedeceğiz kendimize. Bunun yükseklikleri yani şöyle çizdiğinizde yükseklikleri eşit hem mavi için hem yeşil için. O zaman tabanlardaki oran alanlardaki oran olacağı için üçe dört olur. Şimdi üç bölü dört olunca bu da üç A'ya A olur. E, A D E dediğiniz alan istenmiş. Şimdi A'ya dört düşüyorsa bu da K'ya üç K. O zaman K'ya üç düşüyorsa üç K'ya dokuz düşecek galiba, değil mi? dokuz, on iki, on altı gibi yaptı. A D, A D'yi soruyormuş pardon, dokuz direkt. Bu soruda da A D'nin uzunluğu K, C D'nin uzunluğu üç K. Ee, e zaten şu yüksekliği çizerseniz sarı ve yeşil bölgelerin alanları orantılı olur. Yükseklikleri aynı çünkü. O zaman bu alanı iki S yazarsak bu alan üç S olur. Şimdi A B D dediğin alan şu ikisinin toplamıysa demek ki burası da beş S oldu. Şimdi gel buraya. K'ya S düşüyorsa üç K'ya on beş düşmesi lazım. on beş düşmesi ne demek? Bu ikisinin toplamı beş S ise burasının on S olması demek. İşte ikiye iki S ise üçe üç S, X'e de on karşılık gelir. İşte gene bir tablo sorusu. Şimdi tablo önce normal asmış. Sonra İpleri kısaltıp yukarı almış. Ee, ilk durumla ikinci durum arasındaki o iplerin arasında kalan yerin alanını soruyor aslında. Şimdi burada hani şu şey gerek var mıydı? Bir bakalım. Yani normal şartlarda zaten biz şunu biliyoruz. Çerçevenin uzun kenarı yüz yirmi. O zaman bu da yüz yirmi. O zaman bu da yüz yirmi. Ee, yüz yirmi iken yüz kırka çıkıyor. Bir yirmi santimetrelik yükselme olayı var. Yani şurası yirmi demek bu. Şimdi burası yirmi ise e zaten ben bunun şuradan yüksekliğini seksen olarak biliyorum. O zaman yirmi çarpı seksen bölü iki dediğinde sekiz yüz bulursun. E diğer taraftan da sekiz yüz alıp şey pardon sekiz yüz değil yirmi, şu altmıştı değil mi? Pardon, şu altmış, altı yüzü bulursun. Oradan da bin iki yüz'e geçersin. Şimdi çevresi bunlar biraz bilgi sorusu. on sekiz birim olan üçgenin alanının en büyük değeri dokuz kök üç birim karedir. Bu tabi eşkenarken mümkün olan bir şey. Yani on sekiz çarpı on sekiz çarpı kök üç bölü dört. Çevresi on sekiz dediği için ama değil mi? Şu yok da. Yani bir kenarını altı alacaksınız o zaman. A'yı altı aldığınızda otuz altı kök üç bölü dörtte dokuz kök üçü verir. Şimdi hipotenüs uzunluğu on, bu da mesela kesin doğru gibi geliyor ama hipotenüs uzunluğu on birim olan bir dik üçgenin hipotenüse ait yüksekliği altı birim ise demek, buna altı olması ki böyle bir şeklin olmasının imkansız olduğunu söyler size. Eğer hipotenüsü altı kök iki olan bir dik üçgenin alanının en büyük değerini istiyorsa birbirine yakın seçmen gerekiyor ya da bu yani geometrik olarak da gösteriyorum ama hani şunu ikizkenar seçtiğinizde hani x x aldığınızda zaten buralar altı altı geliyor. Bu da altı çarpı altı bölü iki on sekiz. Bu da doğru oluyor. Yani bir, üç doğrudur diyebiliriz sevgili gençler. Şunu da kapatabilirim. Peki bu test de böylelikle bitti.